Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait on dört Eylül iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizle ilgili adımlar atarken biraz daha sabırlı olmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık ve zorlayıcı olsa da üstesinden gelme şansınız var. Etkin adımlar atmak için biraz daha uygun zamanı beklemeniz gerekmekte. Bugün keyfinin ve enerjinin yüksek olduğu bir gün olabilir. Kafanda planladığın konular ile ilgili bir karara varman ve adım atman mümkün. Bu planların ile ilgili seni destekleyen kişilerin varlığı, seni adım atmak adına cesaretlendirirken, önüne daha güvenle bakmanı sağlayacaktır. Ayrıca bugün biraz sosyalleşmek istediğin bir gün olabilir. Arkadaşlarınla buluşup konuşmak sana iyi gelecektir. Kili iletişimlerde kendini çok daha iyi ifade ettiğini fark etmen mümkün. Bu durumu kullanarak içinde düşündüğün meseleleri çevrene anlatmak isteyebilirsin. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha tutarlı olmaya çalışın. İlişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmamanız gerekiyor. Olumsuzlukları yavaş yavaş ortadan kaldırmalısınız. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki konularda biraz daha tutarlı olmaya çalışın. Koşullar değişim gösteriyor olsa da mutlaka ayak uydurmanız gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek pürüzler gündeme gelebilir. Amaçlarınıza uygun hareket etmeniz sizin açınızdan daha doğru olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün koşullar üzerinde etkinlik göstermekte pek sorun yaşamayacaksınız. Etkin adımlar atmanız her açıdan daha da kolay olmaya başlıyor. Hata yapmamanız sizin açınızdan daha da önemli olacak. Daha tedbirli adımlar atmaya çalışın. Bugün özellikle kariyer anlamında yoğun bir gün geçirebilirsin. Bu yoğunluğun seni sinirlendirmesine ve yormasına izin vermemende fayda var. Karşılaşacağın bir takım sorunlar karşısında sakin ve mantıklı bir duruş sergilemen, sorunların çözümü adına daha sağlıklı olacaktır. Ayrıca üstlerinle girdiğin iletişimlerde dikkatli olmanda fayda var. Cümlelerini seçerek ve düşünerek kullanman desteklenmeni sağlayabilir.
Öte yandan akşama doğru ailen ile geçireceğin vakitler seni dinlendirebilir ve yorgunluğunu üzerinden atmanı sağlayabilir. Ailenin sana gösterdiği destekleyici tavra ihtiyacın olduğunu fark edebilirsin. Sana tavsiyem sakinliğini koruman ve ailene zaman ayırman olacaktır. Boğa burcu aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Her türlü gelişmeyi yakından takip etmeniz gerekiyor. Boğa burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Dengeleri gereğinden fazla zorlamamanız daha iyi olabilir. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Amaçlarınıza uygun hareket etmeniz sizin açınızdan önemli olacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ufak tefek sorunlarla karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelme şansına sahipsiniz. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Hata yapmadığınız takdirde istediklerinize adım adım ulaşmanızın daha kolay olabileceğini de unutmayın. Karmaşadan olabildiğince uzak durmanız gerekiyor. Bugün önüne çıkabilecek ani gelişmelere ve problemlere hazır olmalısın. Yaşanan sıkıntılar seni sıkılmış ve bunalmış hissettirebilir. Fakat kendini olumsuz düşüncelere kaptırman sorunların çözümü adına sana yardım etmeyecektir. Bu yüzden sakinliğini korumalı ve analitik zekanı kullanarak bu sorunların altından kalkmalısın. Ayrıca hayatında bazı büyük kararlar almak isteyebilirsin. Bu kararlar ile ilgili adım atmadan önce konuları her yönüyle değerlendirdiğine emin olmanı tavsiye ederim. Akşama doğru yakın çevrende önemsediğin bazı konular gündemine gelebilir. Seni olduğun gibi kabul etmeyen insanlara taviz vermeyi bırakmak isteyebilirsin. Bu durum seni rahatlatacak ve kendine güvenini arttıracaktır. İkizler Burcu Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi toparlama şansına sahipsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmaya başlıyorsunuz. İkizler Burcu Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek sorunlarla karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Enerjiniz yüksek ve bundan en iyi şekilde yarar sağlamaya çalışın. Bugün, maddi anlamda biraz daha kontrollü olmanız gerekiyor. Amaçlarınıza uygun hareket etmeniz sizin açınızdan daha doğru olacaktır. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, genel olarak pozitif yaklaşımlar ortaya koymakta zorluk yaşanmayacak. Her türlü problemi yavaş yavaş geride bırakma şansına da sahipsiniz. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başarabileceksiniz. Sınırlara uygun hareket etmeniz sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Güne birçok sorunla karşılaşarak başlaman mümkün. Bu sorunlar kendini ne kadar kötü hissettirse de, çözmek adına adım attığında çok basit konular olduğunu fark edebilirsin. Bu yüzden panik yapmadan, en mantıklı çözümü düşünmen senin için iyi olacaktır. Ayrıca bugün senden saklanan bazı sırlar gündemine gelebilir. Bu sıralar karşısında sinirlensen de, verdiğin tepkinin ölçüsüne dikkat etmelisin. Aksi takdirde sonradan pişman olacağın sözler söylemen mümkün. Öte yandan akşama doğru arkadaşlarınla buluşup, günün stresini azaltacak aktiviteler içinde bulunman sana iyi gelecek ve kafanı biraz olsun toparlamanı sağlayacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşı karşıya kalacak olsanız da toparlanma şansına sahipsiniz. Koşullara uygun hareket etmeyi başardığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya başlıyorsunuz. Kişisel problemlerin ortadan kaldırılması için uygun süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, maddi anlamda ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Sınırlara uygun adımlar atmanız çok daha iyi olacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün şartları gereğinden fazla zorlamaktan kaçının. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olursa olsun istediklerinize ulaşmanızın çok da zor olmayacağını siz de biliyorsunuz. Şartları lehinize çevirmek için uygun zamandan geçiyorsunuz. Bugün sosyal ilişkilerindeki konular gündeminde olabilir. Yakın çevren ile ilgili konularda biraz yorulman ve koşturman gerekebilir. Fakat fedakarlığın ve önemsediğin insanların mutluluğu senin için önemli olduğundan bu koşturmaca sana zor gelmeyecektir. Ayrıca ikili ilişkilerinde dikkatli olmanda fayda var. Yanlış anlaşılmalar kalbini kırmak istemediğin insanları üzebilir ve çeşitli sıkıntılara yol açabilir. Bu yüzden kullandığın sözcüklere dikkat etmelisin. Öte yandan yine yakın çevrenden aldığın destek sayesinde kariyerinle ilgili bir takım gelişmeler yaşaman mümkün. Bu yüzden kulağını yeni fırsatlara açmanda fayda var. Aslan Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik problemlerle karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Enerjinizi doğru kullandığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlama şansına sahipsiniz. Odak noktanızı değiştirmeniz gereken bir gün. Bugün, gelir ve gider arasındaki problemleri tamamen çözüme kavuşturmak için harekete geçin. Gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, idealleriniz doğrultusunda hareket ederken kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Tercihleriniz konusunda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Enerjiniz yüksek ve doğru yönetmeyi başarabildiğiniz sürece her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Hata yapmamanız gerekiyor. Seni keyifli ve rahat bir gün bekliyor. Bugün partnerin tarafından bir sürprizle karşılaşabilirsin. Bu durum motivasyonunu arttırırken kendini daha romantik hissetmeni sağlayacaktır. Ayrıca aklında ilgili ve yetenekli olduğun alanlarda bir takım projeler olabilir. Bu projeler ile ilgili kendine güvenmeli ve planlama yapmaya başlamalısın. Bu durum ileride seni beklemediğin kadar mutlu edebilir. Yaptığın her işi titizlikle yapman sayesinde bu projelerde başarı yakalamak senin için kolay olacaktır. Öte yandan iş yerinde alacağın bir yardım gününü daha kolay geçirmeni sağlayabilir. Sana tavsiyem bu motivasyonunu kaybetmemen ve zamanını sana değerli gelen konulara harcaman olacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda karmaşık durumlar gündeme gelebilir. Olumsuzlukların son bulması için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar attığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, maddi olarak biraz daha kontrollü olmaya çalışın. Karmaşadan uzak durmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, elinizde olmayan nedenlerin hayatınıza çok fazla müdahale etmesine izin vermeyin. Zaman zaman zorlanacak olsanız da üstesinden gelmeye çalışın. Olumsuzlukları kısa zaman içerisinde sonlandırmak için uygun zamandan geçiyorsunuz. Her şeyin daha da iyiye gitmesi için beklemede kalmanız gerekmekte. Bugün attığın bazı adımların sonuçlarını alabilirsin. Eğer aldığın sonuçlar seni tatmin etmiyorsa, bu konu hakkında kendini olumsuzluğa kaptırmamanı öneririm. Başarısızlık altında ezilen bir karaktere sahip değilsin. Hayatında takındığın mücadeleci tavrı kullanıp, yoluna devam etmen senin için iyi olabilir. Öte yandan iş yerinde çalıştığın arkadaşlarından destek almak durumunda kalabilirsin. Bu durum işlerini daha hızlı ve doğru halletmeni sağlayacaktır. Bugün dikkat etmen gereken konu ayrıntılar. İlgilendiğin konular ile ilgili ayrıntıları kaçırmadığından emin olmalısın. Dikkatsiz davranışlar seni çeşitli problemlere sürükleyebilir. Akşama doğru sosyalleşmek ve biraz eğlenmek sana iyi gelecektir. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Hata yapmamaya çalışın. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz daha tutarlı adımlar atmaya odaklanın. İstenmeyen sorunlarla karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Bugün, maddi anlamda biraz karmaşık durumlar yaşanabilir. Ufak tefek problemleri tamamen ortadan kaldırmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sizi zorlayan her ne varsa ondan uzak durmak isteyeceksiniz. Karmaşık durumların hayatınıza yön vermesine müsaade etmemeniz gerekiyor. Dengeleri gereğinden fazla zorlamanız size sandığınızdan daha ağır gelebilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacaktır. Bugün attığın bazı adımların sonuçlarını alabilirsin. Eğer aldığın sonuçlar seni tatmin etmiyorsa, bu konu hakkında kendini olumsuzluğa kaptırmamanı öneririm. Başarısızlık altında ezilen bir karaktere sahip değilsin. Hayatında takındığın mücadeleci tavrı kullanıp, yoluna devam etmen senin için iyi olabilir. Öte yandan iş yerinde çalıştığın arkadaşlarından destek almak durumunda kalabilirsin. Bu durum işlerini daha hızlı ve doğru halletmeni sağlayacaktır. Bugün dikkat etmen gereken konu ayrıntılar. İlgilendiğin konular ile ilgili ayrıntıları kaçırmadığından emin olmalısın. Dikkatsiz davranışlar seni çeşitli problemlere sürükleyebilir. Akşama doğru sosyalleşmek ve biraz eğlenmek sana iyi gelecektir.
Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek problemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. İlişkinize zarar verebilecek adımlar atmaktan kaçının. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz daha tutarlı olmalısınız. Gelişmeleri yakından takip etmeye çalışın. Kendinize çok fazla yüklenmemeniz daha iyi olabilir. Bugün, maddiyatla ilgili karmaşık durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Sınırları zorlamadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün genel olarak yoğunluk tempo altındasınız. Zaman zaman nasıl hareket etmeniz gerektiğine karar veremeyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumlar sizi zorluyor olsa da üstesinden gelme şansınız var. Dengeleri çok fazla zorlamadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün rahatsızlık duyduğun bazı konular üzerine eğilmek isteyebilirsin. Bu konular ile ilgili adım atmak aslında kafanda büyüttüğün kadar bir problemin olmadığını sana gösterebilir. Bu yüzden vakit kaybetmemende fayda var. Üzerinde biriken kara bulutların yavaşça dağıldığını hissedebilirsin. Bu durum gün içinde enerjini yükseltirken seni yeni zorluklara motive edecektir. Kariyerinde büyük kararlar almak istediğin bir dönemde olabilirsin. Bu kararları alırken güvendiğin insanlara danışman sana farklı bir bakış açısı katacaktır. Ayrıca partnerin senden biraz daha ilgi bekliyor olabilir. Zaman planlamanı iyi yapman yaşayacağınız sorunların engellenmesini sağlayacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha net adımlar atma şansınız var. Ufak tefek problemleri ortadan kaldırmaya yatkınsınız. Her şeyin istediğiniz gibi şekillenmesini sağlayabilirsiniz. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz daha kontrollü olmaya çalışın. Öncelikleriniz doğrultusunda hareket etmeniz gerekmekte. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, maddi anlamda kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Biraz tutumlu olmaya ihtiyacınız var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, beklenmedik sorunlarla karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Karmaşık durumları lehinize çevirmek için elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Olumsuzlukları gözünüzde büyütmemeli ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Kontrolü elinizde bulundurmaya çalışın.
Bugün aksilikler bir türlü peşini bırakmayabilir. Bu durum karşısında yorulmuş ve sıkılmış hissedebilirsin. Kendini olumsuz düşüncelere kaptırman bu aksiliklerin çözülmesi adına sana yardımcı olmayacak, aksine yeni sorunlarla karşılaşmanı sağlayacaktır. Bu yüzden derin bir nefes al ve aceleci davranmadan, mantıklı bir şekilde yoluna devam et. Uzun zamandır içinde bulunduğun karamsar ruh halinin dağılmasına az kaldı. Bu süreçte biraz sabırlı olmak işine fazlaca yarayacaktır. Ayrıca finansal anlamda bir yatırım yapmayı düşünüyorsan aceleci davranmamanı öneririm. Atacağın yanlış bir adım, senin için kritik sonuçlar doğurabilir. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi duygusal olarak geriye çekme ihtimaliniz var. Koşullar değişim gösteriyor olsa da ayak uydurmayı başarabilirsiniz. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz daha tutarlı olmaya çalışın. Sınırları lehinize çevirmek için elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bugün, parasal durumunuzla ilgili beklenmedik sorunlar gündeme gelebilir. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda karşınıza çıkabilecek tüm sorunları çözüme kavuşturmak için harekete geçmek isteyecek ve farklı yollar deneyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun hareket etmenin sizin açınızdan daha doğru olabileceğini unutmamalısınız. Bugün partnerin ile ilgili konuların gündeme gelmesi mümkün. İlişkine biraz daha zaman ayırmak sorunların çözümünde işine fazlaca yarayacaktır. İlişkinde fazla sert ve dominant bir tavır sergilememeye dikkat etmelisin. Karşı tarafın söylediklerini ve düşüncelerini daha fazla önemsemen, hem partnerinin hem senin mutluluğunu arttıracaktır. Öte yandan iş yerinde kendi düşüncelerini insanlara söylemekten çekinmemelisin. Yaratıcı zekan sayesinde ortaya koyacağın fikirler seni bir adım öne çıkarabilir. Bu yüzden kendine güvenmeli ve atacağın adımlardan korkmamalısın. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken biraz daha temkinli olmaya çalışın. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmekten kaçınmayacaksınız. Kova Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, etkin adımlar atmak için uygun zamandasınız. Tüm koşulları yakından takip etmeye çalışın. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, maddi anlamda kendinizi toparlamaya çalışacaksınız. Arayış içerisine girebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün karmaşık durumları çözüme kavuşturma konusunda pek sorun yaşanmayacak. Etkin adımlar atma şansınız oldukça yüksek. Enerjinizi doğru kullandığınız sürece pek sorun yaşamayacak olmanız da önemli. Bugün geleceğin ile ilgili planlarını gündeme getirmek isteyebilirsin. Kafanda düşündüğün bu planları gün yüzüne çıkarmaya ihtiyacın olduğunu fark etmen mümkün. Bu planları geri plana atmak fark etmesen de seni asıl yapmak istediğin işlerden uzaklaştırıyor. Bunun olmasına izin vermemeli ve hayattan gerçekten ne istediğine karar verip, adımlarını da bu isteğine göre atmalısın. Ayrıca bu günlerde farkındalığının arttığını fark edebilirsin. Bu durum hayatının neredeyse her alanında sana yardımcı olacak gelişmeler yaşamanı sağlayabilir. Sana tavsiyem özellikle bu dönemde sakin ve planlı hareket etmen olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha etkin adımlar atma şansınız var. Sınırlara uygun hareket etmeye devam etmeniz gerekiyor. Güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlama şansınız var. Yolunda gitmeyen her ne varsa toparlamaya başlayacaksınız. Bugün, maddi olarak daha kontrollü olmalısınız. Gelir ve gider arasındaki problemleri ortadan kaldırmak için elinizden geleni yapmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.